Şimdi burada önce kısımlara bir ayıralım. Burası gün, burası ay, burası her zamanki gibi sene işareti, burası da yıl. Şimdi burada yılı çıkartabiliriz. Günü de çıkartabiliriz. Ama ayları nasıl çıkartacağız? Şimdi arkadaşlar, arşiv belgelerinde aylar verildiğinde hiçbir şekilde noktalama kullanılmıyor. Biz bunu biraz harflere aşinalığımızla bulacağız. Şimdi uydurmaya çalışalım. Burayı mesela şurayı lam olarak görebilirsiniz. Şurası R olabilir. R olabilir yani. Daha mantıklı. Şurası sanki nun gibi. Tamam. R, nun. Buraya L dedik. Dursun. Burası nokta, hani noktalar verilmediği için mesela buraya aylara bakabiliriz. Aylardan hangisi olabilir? Hicri aylardan hiçbiri buraya uymuyor. Onu söyleyeyim. Hani tek tek harflere baktığımızda hiçbir